Bölüm 1. Kaderin Çağrısı. Aurifero şehri, ufka direnmekte ısrar eden bir güneşin altın ışığıyla yıkanan alacakaranlığın örtüsü altında dinleniyordu. Dar sokakları ve eski taş binaları arasında Lazarus adında genç bir adam telaşla yürüyordu. Dağınık saçları ve huzursuz kahverengi gözleriyle diğer sakinlerin arasında göze çarpmıyordu. Ancak meraklıların dikkatini çeken bir şey vardı onda, daha büyük bir şeye mahkum olduğu hissi. Lazarus, doymak bilmez merakı ve cömert yüreğiyle tanınıyordu. Ailenin geçimini sağlamak için dokumacı olarak çalışan güçlü ruhlu annesi Dona Helena ile birlikte yaşıyordu. Babası Marcos, yıllar önce yakınlardaki dağlarda yaptığı bir keşif gezisi sırasında gizemli koşullar altında ortadan kaybolmuştu. Marcos'un yokluğu Lazarus'un hayatında derin bir boşluk yaratmıştı ve o, annesinin her akşam şöminenin başında anlattığı babasının kahramanlık hikayelerini dinleyerek büyüdü. Marcos bir babadan çok daha fazlasıydı, çevresindeki herkese ilham veren ünlü bir keşif ve hikaye anlatıcısıydı. Lazarus onu son gördüğü zamanı canlı bir şekilde hatırlıyordu. Babası şöminenin başında duruyordu, elinde gül simgesi olan altın bir madalyon tutuyordu. Bir gün, Lazarus, bu madalyon seni olağanüstü bir şeye götürecek, demişti Marcos, son seferine çıkmadan önce. Lazaro, küçük yaşlardan itibaren antik efsanelere ve unutulmuş haritalara ilgi duyuyordu. Kasabanın küçük kütüphanesinde saatler geçiriyor, edinebildiği bütün bilgileri özümsüyordu. Hayali dünyayı keşfetmek ve Aurifero'nun sınırlarının ötesinde saklı görünen sırları ortaya çıkarmaktı. Ancak onu geriye çeken korkuları da vardı, başarısız olma ve annesinin ve toplumunun kendisinden beklediği beklentileri karşılayamama korkusu. Özellikle onu rahatsız eden bir anı vardı. Henüz 10 yaşındayken, yerel bir festival sırasında Lazaro, bir grup çocuğu kötü sonuçlanan bir oyuna yönlendirdi. Yakındaki bir mağarayı keşfetmeye karar verdiler ve çok derinlere doğru ilerledikçe, kaya kayması sonucu çocuklardan biri sıkıştı. Olayda ciddi bir yaralanma olmamasına rağmen Lazarus olaydan kendini sorumlu tuttu. Bu olay onun zihnine bir şüphe tohumu ekti. Acaba gerçekten sevdiklerine liderlik edip onları koruyabilecek kapasitede miydi? O sabah, araba tekerleklerinin sesleri sokaklarda yankılanırken, Lazarus mütevazı evinin kapısının üzerinde kırmızı mumla mühürlenmiş bir mektup buldu. Zarfın üzerinde lavanta kokusu ve bir de başka bir şey vardı, eski ve gizemli bir koku. İçeride tek bir cümle vardı, gece yarısı zili çaldığında yolculuğun başlayacak.
Ebedi Gülü bul. Şaşkın ama meraklı bir şekilde, belirlenen zamanı beklemeye karar verdi. Eski kilise saatinin kolları gece yarısını vurduğunda, çanın derin sesi tüm şehirde yankılandı. Lazarus vücudunda bir ürperti hissetti. Daha ne olduğunu anlayamadan, karşısında kapüşonlu biri belirdi. "Sen Lazarus musun?" diye sordu figür, derin ve otoriter bir sesle. Tereddüt ederek başını salladı. "O zaman beni takip et. Kaderin seni bekliyor." Lazarus fazla düşünmeden karanlık sokaklarda figürü takip etti ve antik bir taş kapıya ulaştı. Portal sanki canlıymış gibi garip bir enerji yayıyordu. Heykel, Lazarus'a üzerinde gül simgesi bulunan küçük bir madalyon uzattı. "Bu senin rehberiniz. Ona güvenin, aradığınızı bulacaksınız." Lazarus cevap veremeden figür ortadan kayboldu. Madalyona baktı ve vücudunda bir sıcaklık dalgasının yayıldığını hissetti. Portaldan geçerken etrafındaki her şey değişti. Artık Auriferus'ta değildi, yoğun, sessiz bir ormandaydı, hava bile sanki kadim sırları taşıyordu. Bölüm 2, Gölge Labirenti. Orman büyüleyici bir güzelliğe sahipti. Ağaçlar gotik kuleler gibi yükseliyordu, iç içe geçmiş dalları ay ışığını küçük gümüşü ışınlar halinde filtreleyen doğal bir çatı oluşturuyordu. Lazarus, madalyonun yumuşak ışığının rehberliğinde, dikkatli bir şekilde yürüyordu. Yalnız olmadığını anlaması uzun sürmedi. Ağaçların arasından fısıltılar yankılanıyordu ve gölgeler görüş alanının kenarlarında dans ediyordu. Bir ara önündeki alçak bir dala bir karga kondu ve kısık, anlaşılmaz bir sesle konuştu. "Dikkat et yolcu. Burası gölge labirenti. Çok kişi girdi, çok az kişi çıktı. Ama sizde onlarda olmayan bir şey var, cesaret ve madalyon. Onu dinle." Lazarus, kuzguna teşekkür etti ve kuzgun kanatlarını çırparak gözden kayboldu. Yola devam etti ve madalyon yavaşça titreşerek doğru yönü göstermeye başladı. Ancak labirent işleri kolaylaştırmadı. Gölgeler şekil alıyor ve fısıldıyor, korkular ve cazibeler saçıyordu. Bunlardan biri annesinin kılığına girerek onu geri dönmeye ikna etmeye çalıştı. Ama Lazarus yoluna devam etmesi gerektiğini biliyordu. Kuzgunun sözlerini hatırladı ve rehberine güvenmeye karar verdi. Her dönemeçte yeni zorluklarla karşılaşıyorduk. Zorluklar. Yerinden oynayan ağaçlar, ayaklarının altında kaybolan yollar ve karanlık bir geleceğe dair vizyonlar. Ancak aştığı her engel ile Lazarus kararlılığının arttığını hissediyordu.
Sonunda labirentin merkezine ulaştığında ışıklı, kristal berraklığında bir çeşmeyle karşılaştı. Suyu içtikçe zihni açıldı ve yolculuğunun bir sonraki aşamasını anladı: Ağlama Vadisi'ni geçmek. Bölüm 3: Ağlama Vadisi. Ağıtlar Vadisi, rüzgarların kayıp ruhların çığlıklarını ve inlemelerini taşıdığı uçsuz bucaksız ve ıssız bir çöldü. Lazarus vadiye girdiğinde yüreğinde bir ağırlık hissetti. Sanki bütün şüpheleri ve pişmanlıkları şekillenmişti. Bir ara derme çatma bir kulübede yaşayan yaşlı bir münzeviyle tanıştı. Delikanlı, bu vadi yolcuların iradesini sınar. Duyduğunuz her ağıt, kendi ruhunuzun yansımasıdır. Korkularınızla yüzleşin, çıkış yolunu bulacaksınız. Keşişin sözlerinden yola çıkan Lazarus, en büyük korkularının hayalleriyle yüzleşti: başarısızlık, yalnızlık ve ölüm. Görüntüler o kadar canlıydı ki neredeyse dayanamayıp bayılacaktı ama labirentteki pınarı ve ona verdiği cesareti hatırladı. Her bir vizyonla kararlılıkla yüzleştikçe, bunların sadece birer illüzyon olduğunu fark etti. Azmi onu vadinin sonuna kadar götürdü ve orada kendisini bir sonraki durağına götürecek altın bir köprü buldu. Bölüm 4: Bilgi Kulesi. Köprünün öbür yakasında göğe değiyormuş gibi görünen muazzam bir kulenin duvarları yükseliyordu. Lazarus, kulenin içinde evrenin sırlarını içeren kitapların bulunduğu sonsuz bir kütüphane buldu. Parlak gözlü bir koruyucu belirdi ve ona bir meydan okuma teklif etti. Devam etmek için bir soruya cevap vermelisiniz. Hangisi daha güçlüdür, korku mu, umut mu? Lazarus cevap vermeden önce derin derin düşündü. Umut. Çünkü umut olduğu sürece korku asla kazanamayacaktır. Muhafız gülümsedi ve Lazarus'a bir kitap uzattı. Haritayı açtığında son durağının, Ebedi Gül Bahçesi'nin haritasını gördü. Kule aynı zamanda ona geçmiş ve gelecek yaşamlara dair ipuçları sunarak yolculuğunu ve tehlikede olanı daha iyi anlamasına yardımcı oldu. Bölüm 5: Ebedi Gül Bahçesi. Günlerce yürüdükten sonra Lazarus sonunda Ebedi Gül Bahçesi'ne vardı. Çiçeklerin kendi ışıklarıyla parladığı, havanın yumuşak bir melodiyle dolduğu, tarif edilemeyecek kadar güzel bir yerdi. Bahçenin tam ortasında kristal bir kaide üzerinde ebedi gül açmıştı. Lazarus ona yaklaşınca derin bir huzur hissetti. Gülün sadece bir nesne olmadığını, aynı zamanda hayatın özünün, sevginin, cesaretin ve umudun bir simgesi olduğunu anlamıştı. Güle dokunduğunda onu bir enerji dalgası sardı ve kendini Auriferus'a geri ışınlanmış gibi hissetti. Artık madalyonun parlak ışığı altında Lazarus yolculuğunun henüz bitmediğini biliyordu.
Değişmişti, daha güçlü ve daha akıllı olmuştu. Ve her şeyden önemlisi, kaderin kendisine ne getireceğine hazırdı. Bölüm 6: Dönüş ve Uyanış. Lazaro, Orfero'ya döndüğünde şehrin artık aynı olmadığını fark etti. İnsanlar sanki umutlarını kaybetmiş gibi ilgisiz görünüyorlardı. Madalyonun parlaklığı meraklı bakışları üzerine çekiyordu ama aynı zamanda şüphe de uyandırıyordu. Seyahatini anlatmak için ihtiyarlar meclisini ziyaret etmeye karar verdi. Şehrin bilgeliğinin bekçileri olan ileri gelenler, onun öyküsünü sessizce dinliyorlardı. Ebedi Gül'den bahsedildiğinde, yüzlerinde korku ve saygının karışımı bir ifade belirdi. Gül, çok az kişinin gerçek olduğuna inandığı bir efsanedir, dedi aralarından en yaşlısı. Eğer onu bulduysan, yolculuğunun daha büyük bir amacı olmalı. Ancak toplantıyı sonlandırmadan önce şehir, ufuktan çıkan gölge yaratıkların saldırısına uğradı. Bunlar labirentin gölgelerine benzeyen, saf karanlıktan oluşmuş varlıklardı. Lazarus savaşın daha yeni başladığını biliyordu. Bölüm 7: Aurifer Savunması. Lazarus elinde madalyonla, halkı yaratıklara karşı çaresiz bir savunmaya yönlendirdi. Her madalyonu kaldırdığında yoğun bir ışık karanlığı dağıtıyordu ama bu düşmanı yenmeye yetmiyordu. Yolculuğu sırasında tanıştığı müttefiklerin yardımına ihtiyacı olduğunu fark etti. Yerlilere haber getiren kuzgunun ve diğer gezginlerle birlikte gelen Münzevi'nin yardımıyla direniş güçlendi. Yine de Lazarus zaferin anahtarının ebedi gülün gücünde yattığını biliyordu. Bölüm 8: Son Fedakarlık. Lazarus bir karar verdi. Tüm gücünü ortaya çıkarmak için Ebedi Gül bahçesine dönmeliydi. Ancak bu, kişisel fedakarlık gerektirecektir. Son kez portaldan içeri adım attığında, son bir zorlukla karşı karşıyaydı. Kendi arzularından vazgeçmek ve kendini tamamen davaya adamak. Bunu yaparken Ebedi Gül daha önce hiç olmadığı kadar parladı ve tüm alemleri aşan bir enerji dalgası yaydı. Karanlık yaratıklar ortadan kayboldu ve Aurifer kurtuldu. Ancak Lazar geri dönmedi. Son söz, efsane. Lazarus. Aurifero sakinleri, karanlığa karşı koyarak umut getiren kahraman Lazarus'un anısına bir heykel diktiler. Adı nesilden nesile aktarıldı ve madalyon cesaretin ve fedakarlığın simgesi olarak saklandı. Lazarus geri dönmese de özü şehirde yaşamaya devam etti ve herkese, en derin karanlık karşısında bile asla pes etmemeleri konusunda ilham verdi.